Kadir Çetin kaleye vuracak. Uzaktan vuruş, üstten bir hayli üstten out.
Eskiden çocukluğumda yine Kör Tuğrul derlerdi Beşiktaşlı. Böyle vurdu mu gözünü bir görmez derlerdi.
Kör mü?
Öyle.
Kör de İtman Yurdu'nda oynadı hocam o.
İdman Yurdu son İdman Yurdu'nda oynadı.
Tuğrul mu?
Tuğrul he.
He, Tuğrul.
Evet ya, rahmetli oldu o da.
Ona rahmetlik oldu. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Mekan cennet olsun.
Kör Tuğrul değil mi?
Ha, gözün biri gerçekten körmüş.
He, öyleymiş he.
Nereden aklına geldi hocam o ya Ali Kır?
Topu avuda gidince Kör Tuğrul böyle vurur derlerdi.
Topa vurdu.
<laughs>
<laughs> Ya nereden nereye gidiyorsun abi ya?
Ha, geçmişi hatırlamazsan geleceği hatırlamam. <laughs>
Evet.
Ne diyorsun Mehmet abi?
Doğru doğru. Tuğrul'un maçını çok seyrettim.
Aynen. Anmış olduk rahmetliyi.
Evet. Faul kararı geldi. Murat Tatak faulü kullandı. Kadir Çetin geldi. Kadir Okan'a doğru. Okan, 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 Okan.
Aa,
Vur bunlara kafayı Okan. Okan bunlara kafa vurması gerekiyor.
net bir gol pozisyonu olabilirdi. Ben kafayı hiç vuramadı. İşin enteresan tarafı. Topa hiç vuramadı.
Evet, faul kararı geldi. Sait Kalmaç'ın yapmış olduğu rakibini elle teması. Şimdi atışı kullanacak Gökçebelen Spor. Mahir Boğa mı kullanacak? Yoksa uzun vuruş, kaleci Rüzgar eline kaçırdı ve gol. Ve gol.
Aa, vallahi.
Kaleci Rüzgar'ın büyük hatası. Kaleci Rüzgar'ın büyük hatası değerli izleyenler. Kaleci Rüzgar'ın büyük hatası.
Gol geçerli ama istem dışı bir gol oldu.
Elinden kaçırdı topu.
Yani şey değil mi?
Gol. Gol atan oyuncu. Evet, görüyorsunuz kaleci elinden kaçırdı topu Rüzgar. 2-0 oldu. Dakika 15.
Ama ben
Hocam bu gol hesapta yoktu.
Görünmeyen kaza.
Görünmeyen kaza mı diyoruz buna?
evet.
Evet. Şimdi 2-0 oldu.
Şimdi bu gol daha mı çok hırslandırır Çavak'ı?
Artık yapacak bir şey kalmadı.
Ben
Artık Çavak'ın yani goller bulması lazım.
Gol ve goller bulması gerekiyor.
Gol de değil, golleri bulması lazım.
Ama atar mı atar diyor gibi geliyor bana. Öyle yani bu maç böyle bitmez.
Vallahi hocam hiç bilmiyorum.
ama Gökçebelen de şu zamana kadar güzel futbol oynuyor.
Evet.
Yani beğendim yani futbolunu. Mücadele tek mücadele güzel.
Var gol.
Bir faul kararı geldi. Yani topu yere havalandırmıyor Gökçebelen.
Evet.
Evet.
Ayağı oynuyor, yerden oynuyor, yerden oynuyor.
Yerden oynuyor, ayağı oynuyor, yerden oynuyor ya.
Ayağı oynuyor hep.
Evet.
Hem de teknik kapasitesi iyi, yüksek Gökçebelen'in.
Yüksek biraz, evet. Biraz daha Çavak savruk oynuyor.
Savruk oynuyor ve şimdi artık 3.
Kadir Çetin.
bölgeye yerleşecek ama kontratada çok dikkat etmesi lazım Gökçebelen'in.
Kadir Çetin.
Gökçebelen'in iyi elemanları var ileride.
Evet.
İyi ayakları var.
Kadir Çetin orta geldi. Doğrudan out'a giden bir atış oldu. Evet, Çavak Spor'un atağı Mustafa Arda, Kadir Çetin. Barış araya girdi. Barış, Mustafa Kadir tekrar aldı. Buğra, Buğra, Okan. Okan sol tarafa aktarırsa Okan çok ağır oynuyor, ağır hareketler ediyor. Şimdi sol tarafa savunmadan dönen top. Mustafa Arda, Erdem Türkmen topu oradan sökemedi.
Oo.
Hiçbir şey yok.
Evet, şimdi
Temiz.
Sahip ama
22 numaralı oyuncu Sait Kalmaç kalesine topu bıraktı. Sait Erdem'e, Erdem 99 numaralı Erdem, faul kararı geldi.
Bak. Mücadele.
Erdem'e yapılan hareket şimdi oynadı. Ali Karakut, Ali penaltı kararı gelir mi? Penaltı kararı gelir mi? Hayır dedi Ali İbrahim Balsatan. Kendini bıraktın dedi. Volkan, Volkan, Volkan. 21 numara Murat Tatak. Murat hala yerde yatıyor. Hala.
Ekrandan bir daha izleyek bakalım.
Evet, bir izleyelim bakalım. Bir izleyelim bakalım pozisyonu.
Penaltının alakası yok.
değil, yok.
Adam önüne kendini atmış.
Acaba niye sakatlandı o?
Galatasaraylı Arif vardı. Yani
Ayağım burkuldu acaba? Ondan mı kendini bıraktı?
olabilir, bilmiyorum ya.
Olabilir bu.
Canı yandığı için bırakmış olabilir değil mi hocam?
Olabilir. Ama şimdi
Bak şimdi hocam bir şey var mı?
Temas yok hocam.
Bir sağ sol kolunu sanki,
temiz ya. Adam hiç temas yok. Ya, adam zaten düşesi var kardeş.
Acaba düştükten sonra bir şey var mı temas?
Bak bak.
bak şimdi sol koluna bak.
Düştükten sonra bak. Orada bir şey yok. Bak bir bak.
24 numaralı sol koluna bak.
Ya zaten o da kolunu sokmuş içine.
33 numara. Düştükten sonra tabii çarpışma.
Yani siz görüşünüz
Bence temiz.
Yok temiz şey,
temiz.
Temiz.
penaltı yok.
Penaltı yok.
Hiç alakası yok.
Tamam.
Hakem çok güzel görmüş. Tebrikler.
Evet. Ha şimdi
Demin diyorum.
Ayağı yok.
o yerdeki oyuncu 33 numaralı oyuncu teması gelmiş.
33 numaranın ayağı geliyor,
Evet.
Evet.
teması geliyor.
Orada evet
Alakası.
Düştükten sonra ayağı.
evet oradan bir sakatlık olabilir, evet.
Hocam bir de şey, şimdi Gökçebelen kontratak futbol oynuyor da santraforları ağır. Az evvel 22 numara geriden geldi geçti gitti.
Geçti evet.
Biraz süratli bir tanesi 27 numara gibi yerlerde bir tane olması lazım.
Orada yerde ise Barış orada daha iyi değil mi?
Onu heh. Evet evet.
Barış sanki orada daha iyi gibi gelir. Kadir Çetin. Kadir Çetin. Kadir top kaybı. 10 numaralı oyuncu İbrahim Efe Bulut. 8 numaralı oyuncu
Abi. Çavan şeyi bozuldu. Ritmi bozuldu. Yani bunlar bile beklemiyordu belki iki gol yiyeceklerini.
Herhalde. Gökçebelen iki gol atacağını üstünden biliyor muydu?
Bilemez işte yani. Baksana.
Mahir Boğa.
Adam tek tık tık oynuyor.
Çok güzel.
Ya ben maçın başından söyledim. Çok teknikler.
Takım oyunu oynuyorlar.
Evet. Abi takımı yormaz da bu.
Evet Barış.
Yormaz tabii.
Barış. 33 numaralı oyuncu araya girdi. Durmuş Çelik ve bu hata bertaraf etti. Şimdi taç atışını kullanacak Erdem. Barış indirdi arkadaşına. Pas geçmedi. Buğra'dan
Evet. Faul vardı ama hoca avantaja bırak.
Barış. Barış. Barış araya bırakacak mı Barış? Kadir Çetin geldi, onu bozdu. Ali, Ali'den Kadir Çetin.
Abi sahayı kim idare eder? Kaptanlar idare eder değil mi?
Evet.
En önce kaptan itiraz ediyor. Ne senin?
Kaptanlarla toplantı yapıyor hoca.
Evet, aynen güzel güzel düşünce.
Evet, ikisi de kaptan da çağırdı.
Yapması gereken bu.
Hakem uyardı. Fazla konuşan olursa kartlarımı kullanacağım dedi. Uyarısını yaptı. Kadir Çetin topun başında. Şimdi atış kullanacak. Okan Yeğin. Okan kafayla indirdi. Ve gol. Ve gol geldi. Önce penaltı bekledi. Beklemeyeceksin işte. Böyle golünü atacaksın.
Evet.
Gol Erdem. Erdem gol. Erdem. Dakika 21. Oldu 2-1.
Niye yönetim, kenar yönetim itiraz ediyor bilmiyorum.
Evet, sarı kart da Mehmet Ali'ye geldi. Ya neyin itirazını yapıyorsunuz Allah aşkına?
Niye ne diyor? Zaten
Şimdi sonuç alındı.
Bitti.
evet, buna gerek yok yani.
Belki sonuç almayacaksa penaltı dönecek. Hani penaltıda avantajı yok da ama net bir pozisyon var orada.
Aynen doğru söylüyor.
Evet.
Avantaja bıraktı.
Şimdi penaltı çalsa da vursa gol olsa bu söyleyecek ki niye golümü vermedin?
Hulk maçı gibi.
Ya ben futbol sahalarında kart göreceksen yerinde göreceksin.
Biraz önceki pozisyon gibi.
Yani
İlk maç, deminki maçta gibi.
Evet.
adam bırakmış. Gol olmuş. Ya bunu neyin itirazını yapıyorsun? Evet, golü atan Erdem. Erdem. Faul geldi Erdem için. Şimdi Kadir Çetin topun başında. Kadir Çetin. Okan Yeğin. Okan sağ tarafa atarsa, Mustafa Arda'ya atarsa tehlikeli olabilir dedik. Ancak biraz geç oldu bu pozisyon. Ve Mustafa'dan hatalı pas. Çabuk kapandı Gökçebelen savunması. Barış. Kadir Çetin'e çarpan top. Doğukan Bulut. Tekrar taca gönderdi Doğukan. Doğukan, Barış. Doğukan'ın atılan top ama Doğukan'ın yetişmesi bir hayli zor. Şimdi offside kararı geldi. Girdi çıktı pozisyonu.
Atışı kullanacak takım Gökçebelen Spor. Tümer Akşerik bıraktı arkadaşı Mehmetcan. Barış. Barış. Topuk pası Barış'tan uzaktan vuruş. Üstten out.
Aslında böyle pozisyonlarda her şeyi yoklamak lazım Mehmet abi. Yani
Evet, Çavak Spor out atışını kullanıyor. Değerli izleyenler.
uzaktan şutlar çekmek lazım.
Pardon. 2-1 Gökçebelen Spor'un üstünlüğüyle devam eden bir maç. Kaleci Sefa.
İşte,
Volkan'a yapılan hareket faul.
yani üçüncü haftaya kadar yani topu bilerek şu anda tutuyor, atıyor teknik olarak. Yani mükemmel bir top çevirmeleri var Gökçebelen'in.
Evet. Sanki golde durdular mı defans? Yani golden evvel bir el var diyerekten.
Durmadı. Oyun durmadı ki.
Hayır, gol alında Çavak golü attığı zaman defans bir durakladı.
Erdem.
Penaltı, belki penaltı beklentisinden mi durakladı acaba?
Erdem, Erdem.
Bilmiyorum.
Olabilir mi?
Erdem.
Gol öyleydi, durakladı.
Mustafa Arda.
Zaten çarptı, gitti, vurdu, gol oldu.
Kadir Çetin'den top kaybı. Mehmetcan.
Evet, çarpınca bıraktı, olabilir.
Mehmetcan araya bıraktı. Barış koşu yaptı oraya. Yetişemedi Barış. 82 numaralı oyuncu Mahir Boğa. Mehmetcan'dan rakibine çarptırarak taca çıktı. Atışı kullanacak. Gökçebelen Doğukan Bulut taç atışını kullanacak. Mehmetcan taç atışını kullanacak Çavak Spor. Buğra. Şimdi Barış. Barış gidiyor. Barış.
Avuta giden top. Kaleci Rüzgar. Evet. Gökçebelen 2, Çavak Spor 1. Müsabakanın ilk yarısının 28. dakikasındayız. Okan, Yusuf Özdemir. Yusuf uzun vurdu. Barış'ı da açtı top. Doğru taca gitti.
İki takımdan da mücadeleli güzel bir futbol izliyoruz.
Gol ve goller gelir bu maçta.
Gelir.
Hocam gelir.
Doğukan.
Gelir.
Gelir hocam.
Yani oyun gidişatı öyle.
Evet.
Ya gol ve goller olur mu maçta?
Olur.
Kadir Çetin. Okan.
Biz oyuna göre yorum yapıyoruz değil mi Mehmet abi?
Evet.
Evet.
Daha Okan'dan goller bekliyoruz.
Vallahi
Barış'tan goller bekliyoruz.
ne?
Barış.
Bekleme gayrı, atma gayrı.
Barış'ın biraz daha şeye oynaması lazım değil mi? Kaleye yakın oynaması lazım değil mi? Çok uzak mesafede oynuyor. Evet. Kaptan uzundan vuruş. Bu sefer hata yapmadı kaleci Rüzgar. Durmuş Çelik'ten kafa. Okan Yeğin faul yaptı. Bir sakatlık var. Evet, gerçekten kötü düştü Gökçebelenli oyuncu.
Ekrandan bir daha izleyelim.
Kambura yattı Okan.
Evet.
Değerli izleyenler, bu maçta
Yok, zaten faul olmaz, faul.
C grubunun önemli maçlarından. Çavak Spor'un 7 puanı var. Gökçebelen'in 4 puanı var. Kritik bir grup, kritik maç. Gökçebelen Çavak Spor bugünkü maçıyla grup maçları bitiyor. Haftaya bay çekecek. Gökçebelen Spor haftaya Kaleköy Spor'la oynayacak.
Çavak bu maça alması lazım. Eğer sıkıntı yaşamak istemiyorsa. Yani
Ya hocam alamadı mı büyük risk.
büyük risk.
Şansı çok çok düşüyor.
Düşüyor.
Değil mi?
Evet.
Tabii Çavan.
<laughs> Gökçebelen 7 yapıyor tabii.
Maçlarını bitiriyor.
Maçı bitiyor.
Tabii.
Gökçebelen 7 yapıyor.
7 yapıyor. Bu 7'de kalıyor. Gökçebelen haftaya kimleydi? Zayıf bir rakibi vardı.
Şeydi. Kaleköy.
Kaleköy. Yok, o kalede zayıf değil yani.
Yani zayıf derken o da havlu attı yani.
O kadar değil, evet. Puan olmayan bir Kaleköy.
Aslında Kale Spor hep amatörler, çoğu da amatörlerden gelme topçular var. Ama beklentinin çok altında ya, altındalar.
Doğukan'dan sekti Kadir Çetin. Kadir'in de önünde boş bir alan var. Boş bir alan var. Kadir. Çok iyi bir vuruş Kadir'den geldi ancak kaleyi tutmayan bir şut oldu. Yandan out. Gerçekten Kadir.
İki güzel hareket.
Evet. Yani önü boştu. İyi bir vuruş gelmedi. Kaleyi isabet eden bir şut gelmedi. Murat Tatak. Barış. Barış. Murat Tatak faul yaptı. Doğukan taç atışını kullanacak. Gökçebelen Spor'da. Barış'a giden top. Barış. Rakibinin kontrolünde. Mehmetcan. Mehmetcan savunma bırakmadı. Egemen. Şimdi taç atışını kullanacak. Barış. Mehmetcan Barış. Barış'tan Mehmetcan'dan orta. Volkan karşıladı. Rüzgar topu aldı. Şimdi uzun kullanıyor Rüzgar. Okan koşu yapıyor oraya doğru. Savunma kafayla Yusuf. İlyas Solak. Tümer Akçelik. Sol tarafa çok kötü bir top. Doğrudan taca gitti. Doğukan kafayla karşıladı. Kadir, Okan kovalıyor. Taç atışını kullanacak. Ali Korkut. Egemen, Erdem.
Ali'den Erdem ayağının altından kaçırdı. Defanstan seken top kaleci Sefa Bulut. Sağ tarafa atılan top İbrahim Efe Bulut. Mehmetcan. Barış. Barış. Barış'tan top kaybı ve tekrar top Gökçebel oyuncularda ve faul kararı geldi. Evet, oynanmayan süre dedi 2 dakika. Hakem Halil İbrahim Balsatan ilk yarının oynanmayan süresi olarak 2 dakika ilave etti ve o süre şimdi başladı. Kadir Çetin. Kadir Çetin. Şimdi Çavak'la oyuncular da bak 4 kişi, 4 kişi burada hocam. Şimdi 4 kişinin ne iş var burada?
4 kişi çakılı kalıyor.
Bir de atan adam 5 kişi. Yani 4, bir 17 numaraya 4 kişi tutar burada ya.
Yok.
17 numarayı tutmaya gerek yok zaten.
Tutmaz.
Yok, iki kişi kalsın.
<laughs> Yani.
İki kişi daha katkı yapsın.
Yani değil mi? Volkan. Volkan kaleye vuracak. Volkan da oradan iyi vurur hocam. Yani biraz çıkması lazım.
Evet.
Okan. Okan. Okan gidiyor. Okan. Hala Okan'da top. Okan topu eve al götür, evde top oyna.
Top benden gitsin de nereye giderse gitsin dedi yani.
Yani şimdi Okan, şimdi bu kadar topla oynamanın da bir anlamı var mı yani?
Yok.
Ya çok seviyorsun top oynamayı. Bu topla oynayan oyuncular diyorum ki hocam topu çok seviyorsun, bir tane top alın eve.
Evine al götür ya.
Gidin kardeşin evde oynayın. Bak sade, net. Erdem. Ya şimdi hiçbir şey bilmiyorsanız bu maçın yayınını alın, izleyin, kendinizi bir görün.
Görün he.
Neler yapıyorsunuz? O bir maçta da bunu telafi edin.
Okan'ın orada çalım çalım gidiyor. O kadar top oynadık. Ondan sonra top benden gitsin de nereye giderse görerek vermedi zaten. Gelişine vurdu topa.
Yani bir de rakip takıma atak sağlıyor bak. Öncesi faul. Öncesi faul. Avantaj dedi. Avantaj gerçekleşmeyince faule döndü. Hakem Halil İbrahim Basatan
Zaten faalden sonra da ilk yarıyı bitirir galiba
Evet.
bence de bitirir.
hocam.
Belki.
Evet değerli izleyenler, 2-1 Gökçebelen Spor'un üstünlüğüyle devam eden müsabaka. Kafayla karşıladı Volkan Şen. Volkan, Ali Korkut, Ali gidiyor. Okan'ın orada hareketlenmesi lazım. Okan'ın hareketlenmesi lazım. Top istemesi lazım, değil mi? Evet, Halil İbrahim Balsatan ilk yarının bittiğini ilan etti. İlk yarısı Gökçebelen 2, Çavakspor 1. İkinci yarı tekrar birlikte olmak üzere. Şimdi hoşça kalın.